Çekil abi bak.
Ver ya ben sana mı uğraşacağım? Al, al.
Selektör yakınca ben de yarışa giriyoruz. Ne çekiyorsun? Neyi çekiyorsun? Neyi çekiyorsun?
Tamam on, onunla uğraşacağım.
Söz. Çekil abi bak.
Gel buraya.
Hayır ne çekiyor? Gelmiyor. Bırakın beni. Çekmeyeceğim. İndir o kamerayı. İndirsin abi.
Gel buraya. Geçelim.
Beni çekmesin bak ha.
Meryem Hanım. Meryem Hanım. Şu tarafa geçer misiniz rica etsem?
Çekmesin beni ya. Hayırdır Allah Allah.
Rica etsem bu tarafa geçelim.
Çekmeyeceğim. Nerede alkol?
Burada.
Burada mı alkol?
Evet.
Güveneyim mi size? Şura, şura alkol.
Bakın ben sen vereceğim.
Bura?
Ver ya ben sana mı uğraşacağım? Al, al şunu.
La cinayet olsa ya da başka bir şey olsa
Sen niye çekiyorsun? Hayır niye çekiyorsun?
Hanımefendi.
çekerdin değil mi?
Sinirlerim bozuldu çekmesin. Çekmesin abi. Çekmesin. Bak ayak- Çektiğini söyle merak ettim sadece. Hadi röportaj yapalım burada seninle. Alkollüydük. Ondan kaçtık.
3, 4, 5, 6.
Eğer sanırım bir yerde arkadaş. Eğer sana uyuyor. Baksana neler yapıyor.
Polisten niye kaçtınız?
Ben mi?
Evet.
Sen sor diye. Çok teşekkür.
Polisten niye kaçtınız polisten?
Ben mi? Selektör yakınca ben de yarışa giriyoruz sandım.
Alkollü.
Vallahi bak.